Sabah saatlerinde dikkat çeken bir gelişme yaşandı. CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer sabah saatlerinde evinde gözaltına alındı. Özer'in evinde ve belediye binasında arama yapıldı. Özer'in gözaltı nedeniyle ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir açıklama yapıldı. Savcılığın açıklamasında gözaltı nedeninin PKK-KCK terör örgütünün mensup ve faaliyetlerinin tespit edilmesine yönelik yürütülen soruşturmalar kapsamında olduğu aktarıldı. Özer'in 10 yıllık süreçte PKK terör örgütü mensuplarıyla birçok irtibatı tespit edildi. Ayrıca hakkında gözaltı kararı verilen Özer'in iletişim dinlenmesi tedbiri sonucu elde edilen konuşma dökümleri, fiziki takip tutanakları, banka hesap hareketleri ve örgüt yöneticileriyle yoğun ve süreklilik arz edecek şekilde organik bağ kurarak üzerine atılı suçu işlediği tespit edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından konuya ilişkin açıklamada şu ifadelere yer verildi. Cumhuriyet Başsavcılığımızca PKK-KCK terör örgütünün mensup ve faaliyetlerinin tespit edilmesine yönelik yürütülen soruşturmalar kapsamında halen İstanbul ili Esenyurt İlçesi Belediye Başkanı olarak görev yapmakta olan şüpheli Ahmet Özer'in soruşturma evrakımız kapsamındaki delillere göre özet olarak şüphelinin terör örgütü mensuplarından ele geçirilen ve aynı zamanda örgütün Kuzey Irak Kandil bölgesinde yer alan yönetici kadrosuna da ulaştırılan örgütsel dokümanlar, terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'la İmralı Adası'nda yapılan görüşmede sözde Demokratik Özerklik Projesi'nde görevlendirilmesinin uygun görülmesi hakkında uygulanan iletişimin dinlenmesi tedbiri sonucu elde edilen konuşma dökümleri, fiziki takip tutanakları ve incelenen hesap hareketlerinin içerikleri, yaklaşık 10 yıllık süreçte adı geçen terör örgütü mensubiyetleri nedeniyle adli işlem kaydı bulunan 694 farklı tekil kişi ve ayrıca özellikle terör örgütü yöneticilerinden Remzi Kartal'la 14 kez olmak üzere iletişim irtibat kayıtları nazara alındığında terör örgütüyle süreklilik ve yoğunluk arz edecek şekilde organik bağ kurmak suretiyle üzerine atılı PKK-KCK silahlı terör örgütü üyesi olmak suçunu işlediği yönünde kuvvetli suç şüphesine ulaşıldığı anlaşıldığından İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğinden alınan karara istinaden konutunda, iş yerinde ve araçlarında arama yapılması, suç delillerine el konulması, şüphelinin 30 Ekim 2024 tarih saat 06 itibariyle yakalanarak gözaltına alınması için İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne verilen talimat doğrultusunda adı geçen şüpheli yakalanarak gözaltına alınmıştır. Arama işlemleri hala devam etmektedir. Kamuoyunun bilgisine saygıyla arz olunur.